Sıradaki konuğumuz 1970 İstanbul doğumlu, aslen Rizeli. Türkiye derecesiyle İstanbul Atatürk Fen Lisesi'ni kazandı. Yine Türkiye derecesiyle kazandığı Boğaziçi Üniversitesi'nde inşaat mühendisi tahsili yaptı. Ardından İktisat Fakültesinden mezun oldu. Yeni Mesaj Gazetemizin yazarı ve Meltem TV program yapımcısı Selim Kotil.
Muhterem Üstadım, Profesör Doktor Haydar Baş, değerli Hazirun ve ekranları başında bizi izleyen aziz milletimiz, Milli Kahramanlar programımızın Sakarya şenliğine hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Ben sözlerime ekonomiden başlamak istiyorum. Burası dünyanın GAP bölgesi de dahil olmak üzere en verimli toprakları kabul ediliyor. Pamukova ve çevresi. Senede 3 defa ürün almak mümkün. Mesela değerli konuşmacım ifade etti benden önce, şeker pancarı bu bölgede çokça üretilirdi. Atatürk Cumhuriyeti kurmadan önce bir hafta önce ilk şeker fabrikasının temelini atıyor. Onun döneminde her tarafta şeker pancarı üretimi ve fabrikaları açılıyor. Gel zaman git zaman MHP, ANAP, DSP'li koalisyon dönemi şeker pancarı üretimine kısıtlama getiriliyor ve nihayet AKP döneminde geçen hafta meclisten bir kanun çıktı. Bu kanunla birlikte şeker üretimiyle ilgili çok ciddi bir yasak geldi. Bakın, şeker iki şeyden elde edilir. Biri şeker pancarı ve şeker kamışı. %100 sağlığımızla ilgili doğaldır. Sakkaroz deriz. Diğeri mısır şurubundan elde edilir. İzoglikoz ya da fruktoz dediğimiz şeker cinsi. Hele bu genetiği değiştirilen bir mısır ise Amerika'da bu ürünlerde kullanılması yasaklandı. Almanya ve Fransa'da yasak. Avrupa'da bu oran %2. Yeni çıkan kanuna göre bu oran Türkiye'de %15.
1 milyon 700 bin aile bu ülkede şeker pancarından geçiniyor. Yani nüfusun %10'u. Şimdi bakın, bu hükümet bunu yasaklıyor. Şeker fabrikalarını özelleştiriyor. Peki ne adına? Türkiye'de Amerika'dan genetiği değiştirilmiş mısır şurubu ithalatı yapan birinci sırada Cargill firması var. İkinci sırada Ülker grubunun Pendik nişastası var. Ürettikleri çikolata bir kuruş daha ucuz oluyor. Ama bu genetiği değiştirilmiş kimyasal şeker kanser yapabiliyor. Kalp krizi yapabiliyor. Obezite yapabiliyor. Ama hiç önemli değil. Bir kuruş bile bu milletin değeri yok. Ki burası hayvancılığın en önemli merkezlerinden biriydi. Anadolu coğrafyası dünyaya hayvan ihraç eden bir bölgeydi. Geçen yıl 1 milyon 700 bin hayvan ithalatı yaptık. 1 milyon 700 bin hayvanı nereden ithal ettik biliyor musunuz? Müslüman ülkelerden değil. Avrupa ve Hristiyan ülkelerden ithal ettik. Karkas et olarak getiriyoruz. Kesilmiş olarak. Maliyeti yüksek olduğu için süt ineklerini vatandaşımız kesti, sattı. Ahırında af buyurun bakamadığı için. Şimdi başbakan çıkmış, sıkılmadan milletin gözünün içine bakıyor ve diyor ki milli içeceğimiz ayrandır. Sayın Başbakanım, ayran sütten yapılır. Süt inekten elde edilir. Sen bu ülkede yerli inek mi bıraktın ki biz ayran yapıp içelim? Bakın, ot, ot. İnanın bu olay Kur'an-ı Kerim inmeden önce yaşansaydı Kur'an'da kıssa diye anlatılırdı. Şu anda Anadolu'da ot yetişmiyor. Bunların öyle bereketli elleri var ki hayvanımıza verecek ot bulamadık. Yurt dışından törenle ot ithalatı yapıyoruz.
Ben Rizeliyim. Rize'de 2002'de söylemiştik. Bu iktidara oy verirseniz çayımız ot kadar etmeyecek. Şu anda yaş çay 1 lira 10 kuruş. Ot 1 lira 20 kuruş. Şu anda Rizeli kardeşlerim çayını söksün, yerine ot diksin. Bir başka örnek. Bakın şu anda Anadolu'da yüzlerce domuz çiftliği var. Yurt dışından ithal olarak gelen tavuk eti dahil, hayvan inek eti dahil, dana eti dahil, içine şu anda domuz proteinleri Avrupa'da standart uygulama enjekte ediliyor. Bu millet afiyetle yiyor. Milli yiyeceğimiz domuz eti oldu, farkında değiliz. Gerçi 1 Mayıs'ta milli yiyeceğimiz polis sopası ve biber gazı oldu. O da ayrı konu ama gelinen nokta bu. Diyarbakır. Diyarbakır'da gencimiz aç geziyor. İşsiz. Milli geliri Diyarbakır'ın 1300 dolar. Bunun da 1000 doları yabancı firmalara ait. Diyarbakır'da kişi başı gelir yılda 300 dolar. Bu dünyanın en fakir ülkesi Sierra Leone'dan daha düşük. Ne sağlık güvencesi var, ne üniversite kazanma hayali var, ne gelecek garantisi var. Ama aynı Diyarbakır'ın çıkın bir de dağlarına, Karahan'a, Karaali'ye, o tepelere çıkın. Orada delinmedik yer kalmadı. 30'un üzerinde çoğu Yahudi firması petrol çıkartıyor. Mesela Hollandalı bir firma, Turks Perenco, ortağı Amerikalı Rockefeller ailesi, Chevron, 200 tane petrol kuyusu açmış. Günde 14 bin varil petrol çıkartıyor. Adam servetine servet katıyor, benim insanım aç geziyor. Ve buna AKP, ve buna, gençler bir dakika, ve buna AKP çıkardığı yasalarla bütün bunların önünü açtı. Gazi Mustafa Kemal Atatürk 1924'te yabancının maden çıkarmasına yasak getirdi. 2003'te AKP Bütün bunların önünü açtı ve çıkartılan petrolden devletin payını %2 olarak belirledi. Profesör Doktor Haydar Baş 2000'li yılların başında bu topraklarda 3 katrilyon dolar petrol, altın, gümüş, uranyum, bakır, çinko, demir madenimiz var derken nerede var, nasıl var, öyle bir şey yok, atmayın diyorlardı. Şimdi bakın, Başbakanımızın damadı Berat Albayrak'ın başında bulunduğu Çalık grubu şu anda 6 milyon dönüm maden arazisi kapattı. İsrail devletini kuran Rothschild ailesine ait Alacer Gold'da Lidya Madencilik olarak ortak oldu. Şimdi bunlar bu ülkenin servetini, evlatlarımızın geleceğini yabancıya peşkeş çekiyorlar. Yandaşa, damada, eşe, dosta dağıtıyorlar. İçimizden bir Haydar Baş çıkmış. Profesör Haydar Baş çıkmış. Diyor ki bu servet bu milletin malıdır diyor. Ben bunu bu millete dağıtacağım diyor. Bakın bir de çıkmışlar efendim 3 çocuk yapın. Başbakanım, bu millet 3 de yapar, 33 de yapar. Sen paradan haber ver. Sen bu milletin madenini bu millete geri ver. Bu milletin servetini bu millete geri ver. Şimdi milletin gözünün içine baka baka IMF'ye borcumuz kalmadı. Doğru. IMF'ye borcumuz yok. Ama uçan kuşa borcumuz var. 800 milyar dolar bu ülkenin borcu var. Sen iktidara geldiğinde 200 milyar dolardı. Şimdi 800 milyar dolar. Satılmadık hiçbir şey kalmadı. Her şeyi sattın, borç 600 milyar dolar daha arttı. Bu para nereye gitti? Bu servet nereye gitti? Bakın bize diyorlar ki size asgari ücret bile çok. Bu milletin kaderi sürünmek mi? Bu milletin kaderi dilencilik mi? Bu milletin kaderi ay sonunu nasıl getireceğim düşünmek mi? Hayır. Bu milletin kaderi Duma'da gözüktü. Profesör Doktor Haydar Baş'tır. Bakın Rusya bugün gelişmekte olan ülkelerin en tepesinde süper güç olarak duruyor. Çin'in, Hindistan'ın, İran'ın, Suriye'nin, Kore'nin, Brezilya'nın, Arjantin'in, Bolivya'nın, Meksika'nın, Nikaragua'nın, Endonezya'nın, Malezya'nın hepsinin şu anda başında duruyor. O toplantıda Duma'da Putin'in davetlisi olarak gidiyor Profesör Haydar Baş. Ve orada Putin'in danışmanı diyor ki biz bugün dünyanın yeniden süper gücüyüz. Bunu Türk bilim adamı Sayın Haydar Baş'ın modelini uygulamaya borçluyuz diyor. Uyguladık ve uygulayacağız diyor. Bakın, Amerika krize düştü. Hemen buradan alıntı yaptı. 500 dolar vatandaşlık maaşını Bush döneminde hayatına geçirdi. Merkel 500 euro diyor. Vatikan bile bunu söylüyor. Çin krize girdi. Şu anda hemen tüketimi devreye koymak için emisyonu arttırıyor. Rusya bütün dünyaya ilan ediyor. Benim gücümün sırrı Haydar Baş'tır diye. Şimdi soruyorum size. Sevgili annelerim, amcalarım, kardeşlerim, Haydar Hoca bu modeli Rus için yazmadı. Amerikalı için yazmadı. Çinli için yazmadı. Bizim için yazdı. Sizin için yazdı. Bu milleti kainat devleti için yapmak için yazdı. Şimdi herkes elini vicdanına koysun. Bizim kaderimiz neden sürünmek olsun? Neden bu çileleri çekelim? Neden bu sıkıntıları çekelim? Hazine üzerinde dilenci neden olalım? Gelin bir karar verelim. Rus'un yaptığı gibi, Amerikalı'nın, Çinli'nin yaptığı gibi. Gelin bu sefer geleceğimize sahip çıkalım. Profesör Doktor Haydar Baş diyelim. Bakın, bir konuya daha değinip bitireceğim. Şimdi akil insanlara geçelim. Akil insanlar. Başbakan diyor ki biz diyor PKK'ya hiçbir söz vermedik. Düşünebiliyor musunuz? Ekranlarda boy boy barıştan bahsediliyor. Terör silah bırakacak. Gerçi daha bırakmadı. Olsun, ülkeyi terk edecek. Zaten kevgire çevirmişler. Girip çıkıyorlar. Suriye'den teröristin biri belinde silah içeri girmeye kalktı. Polisimizin biri kazara dur dedi, vurdular onu. Şehit oldu.
Medyadan ve siyasetten gık çıkmıyor. Şimdi terör grubu silah bırakıyor. Başbakan diyor ki hiçbir söz vermedim. Sizin aklınız alıyor mu? Terör grubu vurdu, vurdu, vurdu Apo. Bir sabah kalktı ve her şeyi bıraktı. Ortada hiçbir söz yok. Yani bu terörist başı neden her şeyden vazgeçti? Hiçbir söz verilmemiş. Ne yani? İmralı'ya televizyon koydular. Oradan başbakan izledi. Aşık mı oldu ona? Eskiden Leyla ile Mecnun'u okurduk. Ferhat'la Şirin'i okurduk. Ortada eğer verilen hiçbir söz yoksa bunun bir tane izahı var. Ortada Apo Tayyip aşkı var. Şimdi bu aşkın meyveleri verildi. 63 tane akıllı GDO'lu, yalnız kimse kabul etmiyor. Hepsi onları kapı dışarı ediyor. Kapı kapı gezmeye çalışıyorlar. Tabii ki Hacı Bektaş dergahı onu kapısından içeri koymaz. Ey taş getiren, orası Beyaz Saray'ın kapısı değil. Orası İsrail'in kapısı değil. Orası Vatikan'ın kapısı değil. Orası Hakk'a açılan Hacı Bektaş'ın kapısı. O kapıdan içeriye Hacı Bektaş Veli bir yanında geyiği, diğer yanında aslanı kardeş kıldı. O kapıdan içeriye Müslümanı Müslümana, Lazı, Kürdü, Türk'ü birbirine düşman kılan giremez. Bu milleti tek bilek, tek yürek yapan Profesör Doktor Haydar Baş girer kapıdan içeriye. Son cümle olarak derim ki AKP iktidara geldiğinden beri Türk kimliğinden kaçıyor. Israrla yüzünü Avrupa'ya çevirdi. Avrupa'da Avrupa, Avrupa'da Avrupa. Almayacaklar bizi. Olsun gene Avrupa. Avrupa battı. Olsun gene Avrupa. Katolik nikahı kıydık. Ölünceye kadar Avrupa. Ne var bu Avrupa'da? Ne var? Senin kaçtığın Türk kimliğinin içinde Profesör Doktor Haydar Baş Bey anlatıyor. Bir medeniyet tarifi yapıyor. Ey iktidar diyor. Senin kaçtığın Türk kimliğinin ruhu Hacı Bektaş nefesiyle yoğrulan Ehli Beyt'tir, İslam'dır. Kucak açtığın Avrupa'da Hristiyan teslis dünyasıdır.
O yüzden biz diyoruz ki onlar bu kimlikten kaça dursunlar. Profesör Haydar Baş değil bu coğrafyada, Rus Meclisi Duma'da ne mutlu Türk'üm diyene diyor. Bu milletin gönlünü Gazi Mustafa Kemal Atatürk'e, Hacı Bektaş'a, İmam Ali Murtaza'ya, Hazreti Muhammedül Mustafa'ya açıyor diyorum. Sağ olun, var olun.